Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Değerli izleyicilerim, sizler için bugün yine Yalı Çapkını dizisinden yeni fotoğraflar getirdim arkadaşlar. Değerli izleyicilerim, şimdi küçük bir tanıtım yapacağım sizlere. Bildiğiniz gibi diziye yeni gelen iki karakterden dolayı Yalı'da bir hayli gerginlik yarandı. Ferit Seyran'ı da alıp Yalı'nı terk etti ve Kazımlara gitti. Bakalım Kazım'ın evinde yaşarken Ferit'le Seyran'ın günleri nasıl geçecek? Ferit'le Seyran Yalı'ya geri dönecekler mi? Bunları bilmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Ve dizimizin oyuncularının Instagram paylaşımlarını ve diziden kamera arkası görüntüleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi ise sizleri videolarımı sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.